Aslında sorumuz doğru orantı sorusu olacak arkadaşlar. A ve B noktaları arasındaki uzaklık gerçekte 8 kök olmuş. 8 kök 10 iken burada kağıt üzerinde ne görünüyor? Kök 20 yani 2 kök 5 görünüyor. Şimdi eğer BC 5 kök 2 ise gerçekte bakın nedir? X diyeceğiz. Gördüğünüz gibi doğru orantı. İçler dışlar çarpımı 5 kök 2 çarpı 8 kök 10 eşittir. Hatta şu 2 kök 5'i ben bir kök 20 yapayım geri. Daha kolay olsun. Bak kök 20'ler direkt sadeleşiyor. Gördüğünüz gibi gerçekte 40 kilometreymiş. C şıkkı. Küp kök eksi 1 arkadaşlar. Bir kere tek kuvvetlerde zaten negatifse negatiftir, pozitifse pozitiftir. Böylece eksi 1'in küp kökü de eksi 1 olacak. Payda eşitlersek aşağıda 16 eksi 15, 1 bölü 16'nın karekökü. O da tabii ki 1 bölü 4. İkincisi malum ters çevrilir. Eksi 4 olacak. C şıkkı olacak. Burada 4 bölü kök 2 varken arkadaşlar isterseniz eşlenik yapın hemen böyle. 4 kök 2 bölü 2 köklü halini yukarı, köksüz halini aşağı yazarsanız böyle kurtulmuş olursunuz kök 2'den. Haliyle bunlar da sadeleşince 2 kök 2 gelir. Kök 2 de buradan bakın 3 kök 2 oldu sol taraf. Sağ taraf kök 2'nin tersi yani 1 bölü kök 2. Hemen sadeleştir, cevabımız C şıkkı 3 oldu. Ondalıklı sayılarda bazı arkadaşlarımız zorlanıyorlar. Eğer gerçekten böyle ciddi sıkıntı çekiyorsanız bunun eziyete dönmemesi için arkadaşlar bir ondalıklı sayı çalışmanızı tavsiye ederim. Burada ekstra öyle özel bir şey yok ama sadece 64 bölü 10 olduğu için bunu böyle uzunca 64 bölü 10 yazabilirsiniz. Problem değil. 16 bölü 10 kök içinde, sonra 121 bölü 10 kök içinde, eksi 49 bölü 10 kök içinde arkadaşlar. 64 nedir? 8 aşağısı kök 10. 16 4 bölü kök 10. Sonra arkadaşlar burası 11 bölü kök 10 ve yine 7 bölü kök 10. Dolayısıyla 12 bölü kök 10 bölü 4 bölü kök 10 sadeleşir kök 10'lar. 12 bölü 4 de sadeleşir. 3 olur. B şıkkı olur. Kök 7 kök 0.07. Kök 7 arkadaşlar kalsın. Bunu da nasıl yapacağım bakın. 7 bölü 100. Böyle kök içinde 7 bölü 100. Aşağısı 16 bölü 100 kök içinde artı 9 bölü 1000. Çünkü virgülden sonra 3 tane basamak varsa o 3 sıfır demektir payda da. Sonra bir de kök 10'umuz var arkadaşlar. Şimdi buna göre artık işlemimizi yapalım. Kök 7 çarpı kök 7 nedir? 7. 100'ün karekökü nedir? 10. Orayı hallettik. Geldik buraya. 16'nın karekökü 4. 100'ün karekökü 10. 9 arkadaşlar nasıl çıkacak? 3. Burada kök 10 ile buradaki 0 sadeleşir. Çünkü kök 1000 ile kök 10 sadeleşir arkadaşlar. Kök 100 olur. Böylece kök 100 de 10 olarak çıkar. Demek ki 7 bölü 10 bölü 7 bölü 10. Yani cevabımız 1 D şıkkı oldu.
2 kök 18 arkadaşlar. Kök 18 nedir? 9 çarpı 2 haliyle 2 çarpı 3 kök 2 eksi 9 çarpı 1 eksi 7 bölü 9 payda eşitlersek 2 bölü 9 yapıyor değil mi? 9 eksi 7'den arkadaşlar. O zaman o da 9 kök 2 bölü kök 9 tabii ki 3'tür. Ve yine 2 bölü kök 2 de arkadaşlar kök 2'dir. Neden? 2 kök 2 eşleniği kök 2 yukarı yaz, aşağıda köksüz haline yaz. Böylece kök 2 elde edebilmiş olursunuz. Bundan sonra o zaman 9 ile 3 sadeleşti. 3 kök 2 oldu. 6 kök 2 buradan. 3 kök 2 buradan. Kök 2 de buradan gitti. Demek ki geriye arkadaşlar 2 kök 2 kaldı. B şıkkı. Üçüncü dereceden kök 250. Hemen orada tabii ki ne yapmamız lazım? Üçüncü dereceden kök 125, üçüncü dereceden kök 2 diye ayıralım. Aynı şekilde 432 nedir? 216'nın 2 katı. O zaman kök 216 kök 2 bölü 1.9. Ne diyorduk arkadaşlar ondalıklılarda? Tamamını yaz. Çizgisiz olanı çıkar. Aşağıda virgülden sonra çizgi kadar 9, olmayan kadar 0 ama zaten olmayan bir şey yok. Dolayısıyla 18 bölü 9'dan orası küp kök 2 geldi. Haliyle arkadaşlar küp kök 125 nedir? 5. 5 tane bu artı bu da 6'dır arkadaşlar. 6 tane bu, aşağıda da 3. dereceden kök 2 var. Dolayısıyla 5, 6 daha 11 tane 3. dereceden kök 2. 3. dereceden kök 2 bunlar gitti. 11 oldu, C şıkkı oldu. Birinci adımda 2 sayı var, ikinci adımda 3 sayı var, üçüncü adımda 4 sayı var. Demek ki 41. adımda 42 tane sayı olacak. 2'den nokta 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 42 tane olduğuna göre 84'e kadar gider bu iş. Dolayısıyla arkadaşlar 2'den 84'e kadar olan sayıların toplamı nedir? Terim sayısı burada 42 tane olduğu için 42 çarpı 43'tür. Bunu nereden hatırlıyoruz? Çift sayıların toplamı 2'den 2n'ye kadar neydi? N çarpı n artı 1. Buna göre 42 çarpı 43 yaptı. Şimdi birinci adımda 2 çıkarmışız, ikinci adımda 3 çıkarmışız, üçüncü adımda 4 çıkarmışız. Demek ki 41. adımda da 42 çarpı 43 eksi 42 diyeceğiz arkadaşlar. Böylece bunun karekökü. Bundan sonra artık 42 parantezinde 43 eksi 1'den 42 olacak. Bunun karekökünü aldığımız zaman böylece 42. Hangisine tam bölünür? 6'ya. Cevap D. 0.009 nedir arkadaşlar? Tabii ki 9 bölü 100. Virgülden sonra iki basamak varsa aşağıya iki tane 0 koyacaksınız. 9 bölü 100'ün karekökü nedir? 3 bölü 10.
X çarpı 3 bölü 10. Şimdi gelelim buraya. 1 bölü virgülden sonra 3 basamak var. 1 bölü 1000. Bunun küp kökü arkadaşlar. 1000'in küp kökü nedir? 10. Dolayısıyla 1 bölü 10 oldu. Nasıl anlıyoruz burada küp kökünün 1 bölü 10 olduğunu? 10'un kübü demektir arkadaşlar. Kaç tane sıfır varsa onun üzerine o kadar üs yazıyoruz. Bundan dolayı düşünemeyen veya göremeyen arkadaşlarımız için bu kısmını. Dolayısıyla 49 bölü 100'den de buradan 7 bölü 10 oldu. Dolayısıyla 3 bölü 10 x eşittir 7 eksi 1'den 6 bölü 10. X de buradan 2 olmuş oldu. B şıkkı. Kök 48 artı kök x bölü kök 12 eksi kök 3 denmiş. Şimdi arkadaşlar kök 48 4 kök 3. Doğru mu? 16 çarpı 3'tür çünkü. 4 kök 3. Sonra artı kök x bölü kök 12 2 kök 3 eksi kök 3. Burada şimdi 4 kök 3 artı x bölü burası kök 3 oldu. Eşittir. İki kare farkını lütfen es geçmeyelim, bilelim. A eksi B, A artı B gibi. Kök 10'un karesi 10, 10 eksi 1'den 9 oldu arkadaşlar. 4 kök 3 artı x buradan da 9 kök 3 olduğuna göre x demek ki neymiş? Kök x daha doğrusu. Kök x arkadaşlar 5 kök 3'müş. Her iki tarafın karesini alırsak 25 çarpı 3'ten 75 D şıkkı. Hangisi toplama alınmazsa cevap 0 çıkar denmiş. Bir bakalım arkadaşlar. Şimdi kök 8 küp kök eksi 1 o 2 kök 2 eksi 2 kök 2 burası. Eksi 6 kök 2 tamam. Burası 5 kök 2. Kök 8 2 kök 2'dir. Eksi 4 kök 2 olur. Kök 72 6 kök 2 yani 12 kök 2. Şimdi bunlardan hangisini almazsak toplamamız 0 olur arkadaşlar. Bir bakalım şöyle bir, hani ben de direkt ekstra şöyle yaparız böyle yaparız diye ahkam kesmeyeceğim size. Sanki arkadaşlar bakın 6 kök 2, 4 kök 2 ve 2 kök 2 toplayınca bakın evet 12 kök 2'ye eşit oluyormuş. Dolayısıyla burada 5 kök 2'ye almamalıyız. Yani 3'ü almazsak diğerleri çünkü eksi 2, eksi 6, eksi 4 daha eksi 12 yapıyor. 12 ile birbirlerini götürecekler. Cevap 0 olacak. X 4 üzeri 6'ymış arkadaşlar. 4 üzeri 6 nedir? 2 üzeri 12 değil mi? Çünkü 2'nin karesinin 6. kuvveti 2 üzeri 12 oldu. Dolayısıyla 4. dereceden kök 2 üzeri 12 ne yapar? Bunlar sadeleşir, 2 üzeri 3 yapar. Kök derecesiyle üstü sadeleştirme hakkınız var. 5. dereceden kök 2 çarpı 2 üzeri bu neydi? X arkadaşlar 2 üzeri 12, bir de karesini alırsak 2 üzeri 24. 2 üzeri 24 ile 2'yi çarparsak ne olur? 2 üzeri 25. Böylece 5. dereceden kök 2 üzeri 25'te de bunlar sadeleşir. 2 üzeri 5 olarak çıkar. 2 üzeri 3, 2 üzeri 5. Bunları topladığımız zaman 32, 8 daha 40 oldu pay. Gelelim paydaya. 6. dereceden kök x zaten bu 4 üzeri 6 idi. Böyle bile yapabilirim yani burayı. 40 bölü 4'ten cevabımız 10 D şıkkı. Şunu diyebilirsiniz. Üstte 2'nin kuvveti olarak aldınız. Burada niye 4 üzeri 6 olarak aldınız? Kolayca sadeleşeceği için 6'lar. İlk 4 çift sayma sayısı diyor ya. O zaman arkadaşlar ilk 4 çift sayma sayısının küp kökleri neler? İşte küp kök 2, küp kök 4, küp kök 6 ve küp kök 8 demek istiyor bize. 2, 4, 6, 8 ilk sayma sayılarımız çift sayı olarak. Bunları da çarpacakmışız, içeriye eşit olacakmış. Yani 3. 3. dereceden kök içinde, hepsi 3. dereceden kök içinde olduğu için 2, 4, 6, 8'i çarpıyorum. Ve bu A çarpı küp kök B'ye eşitmiş. A da negatif, B de negatif. Şimdi buna göre 2, 4, 6, 8. Aslında bu ne arkadaşlar? 2'nin 2, birinci kuvveti, ikinci kuvveti, üçüncü kuvveti. O zaman burada 2 üzeri 6 çarpı 6 oluyor. Haliyle 2 üzeri 6 kök dışına çıkar. 6 ile 3 sadeleştiği için 2'nin karesi 4 olarak çıkar. Ama 6 çıkabilir mi? Hayır. 6'nın küp kökü yok çünkü arkadaşlar. Dolayısıyla demek ki A burada en az tabii ki kaçmış? Eksi 4. B de arkadaşlar böylece haliyle eksi 6, bizden ama A'nın en küçük değerini istiyor. O da eksi 4 olmuş oldu. Yani şurayı bilerek eksi yapacağım. Burayı da eksi yapacağım kendisi dediği için. Kuralı anlayabildiniz mi arkadaşlar? Ben size izah edeyim. Bir sayı var diyelim K diye. Bu sayıyı şimdi karesi olan bir sayı olarak ayıracağız. Bir de karesi olmayan diğer sayı olarak ayıracağız. Örnek, bu soruda şimdi K kök 21 ya. Kök 21'e bakın, en yakın kök 21'e karekökü olan sayı ne? 16. 16 diye ayıracaksınız. 5'i de ayrı yapacaksınız. Olay bu. Sonra işte bu kök 21 eşittir. Yaklaşık olarak tabii ki. A sayımız buradan 4'ün karesi olduğu için 16, 4'ün karesi yani 4. Artı artan sayımız 5 bölü 4 kere 2 8, 1 daha 9. İşte 4 artı 5 bölü 9 diye yapıyorlarmış arkadaşlar. Böylece payda eşitlediğimizde 41 bölü 9'muş yaklaşık karekökü D şıkkı oldu. Güzel bir TYT sorusu olur aslında arkadaşlar bundan. Şimdi diyor ki size ben sana bu sayıları verdim 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye. 1, 2 diyor bak bu verdiğim talimata göre çarpacaksın. Kök 3 çarpı kök 2 kök 6. Sonra diyor ki bu kök 6 sayısı eğer karekök dışına çıkıyorsa bunu al. Yok karekök dışına çıkmıyorsa buna en yakın sayıyı bul. O da ne? 2. Kök 6'ya en yakın çünkü karesi olan sayı 2 arkadaşlar. Dolayısıyla burada 2 tane kutu koyacaksın buraya diyor. Koymuş zaten. Sonra 3 ve 4'ü alacağız. Normal bunları toplayıp kök içine yazacağız. Kök 7. Bir de sağdakiyle çarpacağız. Kök 4, kök 28. Kök 28 en yakın ne var? 5 kutu. Bakın burada da 5 kutu olmuş. Burada 2 kutu var. Sonra 11 çarpı 6 66.
66'nın karekökü neye yakın? 8. 8 kutu konmuş. Sonra da dördüncü tekrarda artık 4 kez tekrarlandığında diyor. 7 ve 8. 7 ile 8'i toplarsak kök 15. Buradaki sağdakiyle çarparsak ne yaptı arkadaşlar? Kök 120. Kök 120'ye en yakın sayımız ne? Tam sayı olarak 10. Buraya da 10 tane kutu yazacağız. Sonra diyor ki her bir kutu içerisine farklı bir sayı gelmek koşuluyla 1, 2, 3 diye ardışık tam sayıları yerleştir. Şu an kutu sayılarını belirledik. Bu kutuların içine şimdi sayı yazıyorum. Bu sorunun çözümünde artık bağımsız bir şey yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nokta nokta gidiyorum. En son arkadaşlar bu kutuya ne yazacağım? 25. Çünkü burada 2, 5 daha 7, 8 daha 15, 10 daha 25 tane kutumuz var arkadaşlar. A şıkkı.